Şaban! Gene sen mi aldın sazımı? Ver şunu, sıram geliyor.
Akort ettim biraz.
Ne? Yine mi bozdun akordunu? Allah kahretsin seni!
Allah seni kahretsin.
Ne?
İyi türkü sözü olur değil mi?
Ne olur?
Allah seni kahretsin.
Seni kahretsin! Bu sinirle sahneye çıkılır mı ya?
Haklısın, çıkma istersen, yerine ben çıkarım.
Ah.
<laughs> Bu herif benden iyi çalıp söyleyemez.
Şaban! Bir saattir müşteri bekliyor. Nerede verdiğim siparişler ha? Sen beni deli etmek için mi geldin dünyaya be?
Bilmem, anama sorayım.
Oh, bana bak, her işte ananı öne sürme! Yürü!
Nasılsın bakayım benim Uğur anam?
Hoş geldin Dursun Beyciğim.
Hoş geldin patron.
İyi iyi. Nerede benim nohutlu pilavım? Ha?
Burada, burada. Buyur, afiyet olsun.
Ha! Bunu yemesem işlerin ters gider. <laughs>
20 senedir bıkmadın mı? Ha?
Ne bıkması? Uğur belladım, Uğur! Seninle ilk tanıştığımızda küçücük bir çadır tiyatrom vardı. Şimdi koskoca bir gazinonun patronuyum.
Allah ziyade etsin. Allah gönlüne göre versin. <laughs>
Patron, bu adam beni deli edecek. Ya ben ya o.
Anlamadım.
Çıldırmak üzereyim. Allah aşkına kov bu adamı.
Hop dedik, dur bakalım.
Hop dedi, dur bakalım.
Benim Uğur anamın oğluna kimse laf edemez.
Duydun mu?
Duydun mu?
Ama patron...
Aması maması yok.
Şaban, çayım nerede?
Hazır!
Hadi koş oğlum, hadi, hadi.
Bak nasıl eşek gibi çalışıyor. Bir daha şikayet istemiyorum. Hasa!
Buyur abla çay.
Hah, sağ ol Şaban. Bu ses kısıklığı mahvedecek beni. Nasıl sahneye çıkarım bilmem.
İstersen çıkma bu akşam. Bakayım boğazına. Aa, üf, çok fena. Eğer bu gırtlakla bağırmaya kalkarsan kanser olursun.
Ah, yapma ya.
Gerçek söylüyorum. Bir arkadaşım bu gırtlak kanserinden gitti. Sen istirahat et.
Patron ne der sonra?
Korkma, senin yerine ben çıkarım. Ama unutma ha, bu iyiliği sırf senin hatırın için yapıyorum.
Sağ ol.
Şimdi de huzurlarınızda gazinomuzun as solisti...
Az solist biraz rahatsız, onun yerine ben çıktım. Şaban Latif Ses. Kalk bakayım.
İn aşağı! Nedir senden çektiğim? Bırak şu sazı.
Dur çekme. Bana bak, bırak beni. Ya bir tane söyle.
Bırak, bırak da yürü mutfağa!
Halk beni istiyor ya.
Çocuklar gelin!
Ne çocuğu?
Yürü, yürü!
Rahat bırakın beni.
Götürün şunu.
Ya bir istidat kayboluyor. Ulan keşfedileceğim, bırakın beni.
Gönlüm perişan, kalbim kırık. Do, do, senin yüzünden oldum. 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 Ana be, kırığa bir kafiye uydursana.
Hı. Tırık.
Tırık ne?
Ay, ne bileyim oğlum, uydurdum işte. Ay.
Tırık olmaz.
İyi çıkık.
Yok.
Mıkık. Hı.
Of, olmuyor. Sen bu işten anlamıyorsun ana. Gönlüm perişan, kalbim kırık. Senin yüzünden oldum. Ha, hıçkırık. Heh. Saçların sırma, gözlerin ela. Boyun, boyun, boyun. Boyun ana.
Hı. Hı. Sırık.
<laughs> Kafiye de uydu da pek olmadı galiba. Aman olsa da uydu, olmasa da. <laughs> Hasrette bırakma beni. Ne olur güzel şıllık. Ha? Aman oldu galiba. Dur ana, iyi dinle, hiç kıpraşma. Kendini bana ver. Beste ve güfte, değerli sanatçı Şaban Latif Ses.
Uzatma! Aa, yeter, yetti, bitti! Ay, tamam artık! Akşama kadar tıngır tıngır başımda! Aa, deli mi çıkartacaksın beni? Geldi anana yardım et, elin bir işe uzansın! Aa!
Bu iş değil mi ana?
Bugün babanın ölüm günü. Lokma döktür biraz. Sonra da konu komşuya dağıtacaksın. Ah ah kader! Zavallı baba, yiğidim.
Şu olmayan aklımla düşünüyorum da, niye be ana? Bir hiç yüzünden insanlar birbirlerini öldürürler. Yazık değil mi? Ana be, babam eceliyle öldüğüne göre sıra kimde oluyor?
40 defa anlattım ya benim salak oğlum. Aa, sıra tabii ki onlarda.
Yani geberme sırası bende mi?
Ağzından yel alsın emi? Allah korusun. Tü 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 tü.
Bence yaşamak ölmekten güzel. Nasıl olursa olsun.
Güzel olmaz olur mu? Allah kahretsin. Toprak yüzünden öldürdüler birbirlerini yıllarca. Alın toprağınızı başınıza çalın dedim. Seni kaptığım gibi.
Sen de ne uyanık karısın ha! Aklına bir şey koydun mu? <laughs> Acaba bizi hala arıyorlar mıdır dersin?
Kim bilir oğlum? Kim bilir? Bilinmez. Su uyur. Onlar uyumaz.
Hanım! Hanım müjdeler olsun!
Hayrola Remo?
Allah'a şükür Ayşe ana! Kanlımızın izi bulunmuştur.
Müjden çok kıymetli Remo. Sağ olasın. Neredeymiş?
İstanbul'da bacım. Oğluyla beraber İstanbul'a yerleşmişler.
Tez oğluma haber salın. Neredeyse bulun gelsin. Kan borcumuzu temizleyeceğiz.
Baş üstüne.
Rest.
Şansım yine kötü ama kabul.
Fulas.
Güzel.
Şehmuz abi telefon. Çiftlikten.
Alo Kahya. Ne vardı? Hayrola? Bulunmuş mu? Tamam. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Çok önemli bir işim çıktı. Gitmem lazım.
Yahu herif dünyayı kaybetti. Umurunda bile değil.